Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Bugünkü konu başlığımız tarih boyunca toprak yönetimi. Peki toprak neden çok önemli? Tarih boyunca neden çok değerli? Arkadaşlarım, toprak için toprak ana ifadesi kullanılmıştır. Yani aslında toprak her şeyin kaynağıdır. Sadece insanlar değil, tüm canlılar yaşamak için toprağa ihtiyaç duyarlar. İnsanlar nasıl ki havaya ve suya ihtiyaç duyarsa, toprak da insanlar için vazgeçilmezdir. İnsanlar yerleşik hayata geçtikten sonra belli bir toprak parçasına yerleşmişler ve burayı kendilerine vatan olarak kabul etmişlerdir. Ve bu topraklar için hatta savaşmışlardır. Bizim de üzerinde yaşadığımız Anadolu toprakları geçmişten günümüze kadar birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Ve toprak tarih boyunca önemini korumuştur. Hazırsanız konumuza başlayalım. Peki bugünkü konu başlıklarımız neler arkadaşlar? İlk önce onlara bakalım. Bugün sizlerle tarihte toprak yönetimi, günümüzde toprak, sanayinin gelişimi ve getirdikleri konusunu birlikte işleyeceğiz. Tarih boyunca toprak dediğimizde arkadaşlar aslında toprak insanlığın ilk gününden itibaren çok önemli ve değerli olmuştur dedik. Tarih boyunca insanlar farklı yaşam tarzları benimsemişler. İlk olarak göçebe yaşam tarzını benimsemiş ve toplayıcılık ve avcılıkla hayatlarını devam ettirmişlerdir. Ancak daha sonra yerleşik hayat tarzına geçilmesiyle birlikte toprağın önemi daha da artmıştır. Çünkü artık insanlar topraktan yararlanarak tarımsal üretim faaliyetlerini gerçekleştirmişlerdir. Tabii ki toprağın yönetimiyle ilgili de geçmişten günümüze bir takım farklılıklar ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Günümüzde de toprak gelişmemiş ülkelerden en gelişmiş ülkelere kadar her zaman değerli ve önemli olmuştur. Geçmişten günümüze toprak yönetimi dedik ya arkadaşlar. O zaman ilk olarak nereden başlayalım? İlk çağlardan başlayalım. Dedik ki insanlar ilk çağlarda avcılık ve toplayıcılık faaliyetleriyle hayatlarını devam ettirmişler. Bu da bize gösteriyor ki ilk başta insanlar göçebe yaşamışlar. Ancak daha sonra yerleşik yaşam tarzını benimsemişler ve ilk olarak tarımsal faaliyetler aslında yerleşik yaşam tarzının benimsenmesiyle ortaya çıkmıştır arkadaşlar.
Anadolu'da uygarlık kuran Hititler yine toprağın işlenmesiyle ilgili nasıl bir sistem takip etmişler? Hititler'de arkadaşlar toprağın mülkiyeti devlete aitti. Kral üretimin yapılması için toprağı komutan ve valilere vermişti. Bu görevliler atlı asker yetiştirip bir savaş durumunda yetiştirdikleri askerlerle birlikte savaşa katılırlardı. O zaman şöyle bir yorum yapabiliriz ve önemli bir bilgidir arkadaşlar. Aslında Hititler Anadolu'da ilk tımar sistemini uygulayan uygarlıktır. Bu bilgiyi unutmayın lütfen. Peki Orta Çağ'da toprak yönetimi nasıldır diye bakarsak burada karşımıza bir kavram çıkacak ve ben hemen onun yanına yıldız koyuyorum. Peki yıldız koyduysam ne demek? Önemli bir bilgi demek. Arkadaşlarım, feodalite Orta Çağ'da aslında toprağa dayalı olan bir yönetim şekli. Ve Avrupa'yı siyasi anlamda, sosyal anlamda ve ekonomik anlamda etkileyen bir yönetim. Feodalite sisteminde zenginlik ölçüsü geniş topraklara sahip olmak olarak kabul ediliyor. Bu sistemde toplum farklı haklara ve ayrıcalıklara sahip gruplara ayrılmıştır. Peki bu gruplar hangileri arkadaşlar? Soylular, rahipler, burjuvalar ve köylüler gibi. Ve bunların hakları birbirinden tamamen farklı. Peki bu sistemin özellikleri neler? O zaman ben şöyle diyebilirim. Feodalite sisteminde siyasi bir bölünmüşlük ve toplumsal bir eşitsizlik vardır. Çünkü toplum sınıflara ayrılmıştı arkadaşlar. Derebeyler halk üzerinde mutlak hakimdi ve halkın hiçbir hakkı yoktu. Ekonomik faaliyetler tamamen tarıma dayalıydı ve geniş topraklara sahip olmak zenginlik ölçütü olarak kabul edilmekteydi. Yine her feodal bey sahip olduğu topraklar üzerinde farklı kanunlar uygulamıştır ve kendisine bağlı askerler bulundurmuştur arkadaşlar. Hatta feodal beyler sahip oldukları toprakları koruyabilmek için bu toprakların etrafına surlar çevirmişlerdir. Peki arkadaşlarım, Selçuklularda toprak yönetimi nasıl? Onu birlikte inceleyecek olursak, Selçuklularda toprağın büyük bir bölümü devlete aitti. Bu arazilere miri arazi adı veriliyordu. Ama tabii ki miri arazi kendi içerisinde üç bölüme ayrılmıştı arkadaşlar. Bunlar haz, araci ve ikta olmak üzere. Has araziler, bunlar geliri hükümdar ve ailesine ait olan topraklardı. Haraci araziler ise doğrudan devletin hazinesine aktarılan topraklardı.
Bir de geliri hizmet ve maaş karşılığı olarak devlet tarafından komutanlara, askerlere ve devlet adamlarına verilen topraklar vardı. Bunlara da ikta toprakları adı verilmekteydi arkadaşlar. İkta sahipleri toprağı işleyip aynı zamanda sahip oldukları toprak kadar devlete asker besliyorlardı. Bir savaş durumunda yetiştirdikleri askerlerle birlikte savaşa katılmak yine ikta sahiplerinin sorumlulukları arasındaydı. Peki ikta sisteminin faydaları nelerdir? Hemen ne yapıyorum? Yıldızımı koyuyorum. Sorularda karşımıza gelebilir arkadaşlar. İkta sisteminde devlet hazineden para harcamadan güçlü bir ordu oluşturmuştur arkadaşlar. Yine tarımsal üretimin sürekliliği ikta sistemi sayesinde sağlanmıştır. Vergiler düzenli olarak toplanmış, hazinenin maaş yükü azalmış ve göçebe olan Türkmenler yerleşik hayata geçirilebilmiştir. Osmanlı Devleti'nde toprak yönetimine bakarsak aslında Selçuklulara benzer bir nitelik taşıdığını şimdi size anlattığımda göreceksiniz arkadaşlarım. Osmanlı Devleti'nde de toprakların sahibi kimdi arkadaşlar? Devletti. Devlet toprakları üç tane bölüme ayırmıştı. Peki bu bölümler nelerdi arkadaşlar? Birincisi has. En yüksek gelirli arazilerdi. Peki kimlere veriliyordu arkadaşlar? Padişaha, şehzadeye, vezir-i azama, divan üyelerine, vezirlere, beylerbeyine, bunlar yüksek dereceli devlet memurlarına verilen topraklardı. Peki zeamet? Zeamet orta derecede geliri olan topraklardı. Bunlar da kadı ve subaşı gibi görevlere veriliyordu. Peki tımar? Tımar arkadaşlar savaşta yararlılık gösteren asker ve komutanlara verilirdi. Tımar sisteminde devlet toprağı kullanma hakkını halka vermişti arkadaşlar. Halk ürettiği malın sahibi olup devlete vergi vermekle yükümlüydü. Bu vergiyi toplayan kişiye de arkadaşlar sipahi adı verilir. Bu da sorularda karşımıza gelir. Hemen yıldızımızı koyalım. Tabii ki devlet burada maaş karşılığı olarak bu toprakları bu kişilere vermiş. Aynı zamanda tımar sahipleri bu topraklar üzerinde e, toprağı işleme hakkına sahip olduğu gibi asker yetiştirme sorumluluğuna da sahipti. Bir savaş durumunda yetiştirdikleri askerlerle birlikte Osmanlı ordusuna destek vermişlerdir. Tabii ki devlet bu toprakları halka kullanma hakkını vermiş ancak kontrolü elden bırakmamıştır arkadaşlar.
Toprak sahibi mazeretsiz olarak üç yıl boyunca üst üste toprağını ekip biçmezse devlet bu toprağı o kişiden almış, başka bir kişiye vermiştir. Bu da önemli bir bilgidir arkadaşlarım. Peki Osmanlı Devleti'nde uygulanan tımar sisteminin faydaları neler? O zaman buna yine yıldızımı koyuyorum. Önemli bir bilgi sorularda karşımıza gelebilir. Eyalet askerleri bu sistem sayesinde yetişmiştir arkadaşlar. Savaşa hazır sürekli bir ordu bulunmuştur. Yani aslında Osmanlı'nın savunmasını güçlendiren bir sistemdir. Devlet vergi toplama yükünden kurtulmuştur. Çünkü hatırlayın, vergileri kim topluyordu? Sipahiler topluyordu arkadaşlar. Bu sistem sayesinde ülke toprakları bayındır hale gelmiştir. Yine sipahiler savaş olmadığı dönemlerde bulundukları bölgelerin güvenliğini sağlamakla sorumlu olduklarından ülkede güvenlik kolay bir şekilde sağlanmıştır. Yine devlet üretimi denetim altına almış ve sürekliliğini sağlamış. Nasıl sağlamıştı? Eğer mazeretsiz olarak üç yıl boyunca üst üste toprak ekilip biçilmezse alınıp bir başkasına verilmişti. Önemli bir bilgidir arkadaşlarım. Yine göçebe olan Türkmenler bu sistem sayesinde yerleşik hayata kolayca adapte olmuşlardır. Devletin maaş yükü azalmıştır ve tarımsal araziden daha iyi yararlanılmıştır ve askeri masraflar azalmış. O zaman tımar sistemi Osmanlı ekonomisini rahatlattığı gibi savunmasını güçlendirmiş ve çok yönlü olarak Osmanlı Devleti'ne katkı sağlamıştır. Evet, şimdi geldik günümüze. Günümüzde toprak. Arkadaşlarım, insanların çeşitli ürünler elde etmek amacıyla toprağı ekip biçmesi, işlemesi faaliyetlerini biz ne diyoruz? Tarım diyoruz. Ülkemizde toprağın daha verimli hale gelebilmesi için çeşitli uygulamalar yapılmış, çeşitli projeler hayata sunulmuştur. Peki bunlar nelerdir? Örneğin doğrudan gelir desteği, hayvancılık desteklemeleri, mazot desteklemeleri, hububat desteklemeleri, prim uygulamaları, çay desteklemeleri, faiz indirimleri, tarımsal krediler, kırsal kalkınma yatırım desteği, tarım reformu uygulamaları bu projeler arasında yer almaktadır. Ülkemizde dediğim gibi tarımsal faaliyetler devlet tarafından desteklenmiş ve bunlara yönelik çeşitli projeler uygulanmıştır. Ülkemizde tarım için kurulan tüm kurum ve kuruluşlar arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyetlerini yürütmektedir. Cumhuriyet'in ilanından sonra tarımı desteklemeye yönelik birçok çalışma yapılmıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ülkemiz ekonomisi tarıma dayalı olarak faaliyet göstermekteydi arkadaşlar. Peki Cumhuriyet döneminde bu alanda hangi çalışmalar yapılmış? Sulama, gübreleme ve tohum ıslahına büyük önem verilmiş arkadaşlar. Tarımda makineleşme ile birlikte modern tarım yöntemleri uygulanmaya başlanmış. Özellikle Atatürk tarafından Ankara'da kurulan Atatürk Orman Çiftliği bu konuda çiftçilere rehber olmuş. Atatürk bizzat yaptığı uygulamalarla tarımsal faaliyetlerin yaygınlaşması ve modernleşmesi adına öncü olmuştur diyebilirim arkadaşlar. Yine tarımsal üretimi arttırmaya yönelik kurum ve kuruluşlar açılmış ve hepimizin GAP olarak bildiği Güneydoğu Anadolu Projesi hayata geçirilmiştir. Fırat ve Dicle nehirleri üzerinde arkadaşlar barajlar kurulmuş, hem hidroelektrik santraller hayata geçirilmiş hem de tarımsal alanların sulanması sağlanmıştır. Ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde en önemli problem olan kuraklık sorunu bu şekilde çözümlenmiş, tarımsal alanlar sulanmış, dolayısıyla tarımdan elde edilen gelir artmıştır. Arkadaşlarım, Türkiye'de tarımın özellikleri dediğimde tarım birçok sanayi kuruluşuna ham madde oluşturuyor. Aynı zamanda iç ve dış ticaret açısından da büyük önem taşımakta. Ülkemiz bu konuda şanslı olan ülkelerden bir tanesi. Peki neden diye sorarsanız arkadaşlar, hatırlayın altıncı sınıftan Türkiye orta kuşakta yer alan bir ülke. Peki orta kuşakta yer alan ülkelerin en önemli özelliği neydi? Farklı iklimlerin yaşanabildiği, dört mevsimin görüldüğü ülkelerdi buralar. İşte ülkemizde de aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesi, dört mevsimin yaşanması ürün çeşitliliğini artırmış, birbirinden farklı tarım ürünleri ülkemizde yetişme imkanı bulmuştur arkadaşlar. Bu durum ülkemizde tarımsal faaliyetlerin önem kazanmasına neden olmuştur. Peki ülkemizde tarımı destekleyen kurum ve kuruluşlar hangileridir? Hemen Ziraat Bankası ilk olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında arkadaşlar Tarım Kredi Kooperatifleri, Tarım Satış Kooperatifleri, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Güneydoğu Anadolu Projesi İdaresi Başkanlığı yani GAP projesinin yine yürütüldüğü başkanlık olarak aklımızda kalabilir.
Ziraat odaları ve mesleki örgütler bu alanda faaliyet gösteren kurum ve kuruluşlara örnek verilebilir. Evet, yeni başlığımız sanayinin gelişimi ve getirdikleri arkadaşlar. İlk çağlarda üretim daha çok insan ve hayvan gücüne dayalı olarak yürütülmekteydi arkadaşlar. Tabii ki üretim teknolojisinin gelişmesi, yine yeraltı kaynaklarının işletilmesi ve en önemlisi buhar gücüyle çalışan makinelerin üretimde kullanılmaya başlanması ile birlikte yeni bir dönem başladı. Biz bu döneme arkadaşlar sanayi inkılabı adını veriyoruz. Buhar gücüyle çalışan makinelerin kullanılması sonucunda insan ve hayvan gücüne duyulan ihtiyacın azalması sanayi inkılabının başlangıcı olarak kabul edilir arkadaşlar. Peki sanayi inkılabı hangi ülkede başlamıştır? Yıldızlı bir bilgidir. Hemen yıldızımızı yanına koyalım. İngiltere'de başlamıştır arkadaşlar. Tarıma ve el sanatlarına dayalı bir ekonomiden artık sanayinin ve makinenin egemen olduğu bir üretime geçişi ifade eder sanayi inkılabı. Özellikle madencilik alanında, demircilik alanında ön plana çıkmış ama ilk olarak dokumacılık sektöründe uygulanmaya başlamıştır diyebiliriz. Peki İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı diğer ülkelere yayılmış mıdır? Evet, diğer ülkelere de yayılmış ve dünyada artık sanayileşme oldukça hız kazanmıştır. Evet arkadaşlarım, dünyanın atölyesi adını alan İngiltere'de başlayan sanayi inkılabı dedik ki İngiltere'yle sınırlı kalmamış, diğer Avrupa ülkelerine yayılmış ve evrensel bir nitelik kazanmıştır. Tabii ki büyük fabrikaların açılması sanayileşmenin en önemli sonucudur. Fabrikaların açılmasıyla birlikte aslında yine tarımda da makineleşmeye geçilmesi tarımda insan gücüne duyulan ihtiyacı azaltmış. Ve insanlar iş bulmak için büyük fabrikaların kurulduğu kentlere göç etmişlerdir. Tabii ki köyden kente göçün hızlanması, kentleşmenin hızla artması yeni bir kavramı karşımıza çıkarmış arkadaşlar. Metropol adı verilen büyük şehirler ortaya çıkmış. Dünyada ilk sırada metropol olarak baktığımızda Tokyo yer alıyor arkadaşlarım. yirmi birinci sırada ise İstanbul. Ve dünyada metropol olarak sayabileceğimiz birçok şehir var. New York bunlardan bir tanesi, Hong Kong bunlardan bir tanesi gibi bunları sayabiliriz. Ve tabii ki sanayileşmenin artması devletlerin ekonomideki gücünü, aynı zamanda dünyadaki gücünü de ne yapmıştır? Etkilemiştir.
Sanayi inkılabı ile başlayan değişim süreci günümüzde de aynı hızla devam etmekte. Makineleşme, hatta birçok alanda yine robotlar, elektronik cihazlar ön plana çıkmaktadır arkadaşlar. Sanayileşme ile birlikte artık üretim çok hızlı ve seri hale geldi arkadaşlar. Bu da ülkelerin sanayileşme adına bilimsel alandaki çalışmalarını daha hızlandırmasına sebep oldu. Yeni teknolojileri geliştiren sanayileşmiş ülkeler hem ekonomik olarak kalkındılar hem de dünya ekonomisindeki etkinlikleri hızla arttı. Evet arkadaşlarım, şimdi geldik örnek sorularımıza. Bakalım bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ne tarzda sorular yayınlanmış? Gelin birlikte çözelim. İlk sorumuz bize Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında ülkemizde tarımsal verimliliği arttırmak için çiftçiye yapılan desteklemelerle ilgili bir takım örnekler verilmiş ve buna göre aşağıdakilerden hangisi amaçlanmış olamaz diye sorulmuş. Şimdi bakalım bu çalışmalar neler? Eğitim amaçlı kurslar açılmıştır. Kredi desteği sağlanmıştır. Tarım aleti ve makine desteği yapılmıştır. Kaliteli tohum ve gübre temin edilmiştir. Peki bunlarla seçenekleri şöyle bir eşleştirirsek. A seçeneğimizde diyor ki çiftçileri bilinçlendirmek. Eğer kurslar açılmışsa arkadaşlar, evet çiftçiler bilinçlendirilmeye çalışılmıştır. Bunun amaçlandığını söyleyebilirim. Modern tarımı teşvik etmek. Hemen bakıyorum. Tarım aleti ve makine desteği sağlanmışsa modern tarım yöntemleri hayata geçirilmek istenmiş. Evet, buna da ulaşabiliyorum. C'ye bakıyorum. Devletin vergi gelirlerini arttırmak. Vergiyle ilgili bir maddeye rastlamadım ama D'ye de şöyle bir bakmak istiyorum. Daha fazla ürün elde etmek. Bakıyorum hemen burada kaliteli tohum ve gübre temininden bahsetmiş. Dolayısıyla evet, daha fazla ürün elde etmek amaçlanmıştır. Buna da ulaşabiliyorum. Ancak devletin vergi gelirlerini artırmakla ilgili bir amaçtan söz edemiyorum ve doğru cevabımı C olarak işaretliyorum. Evet arkadaşlarım, geldik bir diğer sorumuza. Bize bir bilgi verilmiş tımar sistemi ile ilgili ve buna göre tımar sahipleriyle ilgili hangi yargılara ulaşılabilir diye bize sorulmuş. Önce ne yapıyoruz? Metnimizi birlikte okuyoruz. Osmanlı Devleti'nde tımar sahipleri kanunlara uyduğu ve devlete karşı yükümlülüklerini yerine getirdiği sürece tımarı elinde tutmaya devam ederdi. Ordunun düzenlediği sefere katılmayan tımar sahiplerinin tımarları elinden alınırdı.
Toprağın mazeretsiz arka arkaya üç yıl boş bırakılması, tımar sahibinin köylüye kötü davranması tımarın geri alınma sebeplerindendi. Tımar sahipleri çiftçinin güvenliğini ve tımarın asayişini sağlamak zorundaydı. O zaman metnimize bakarak tımar sahipleriyle ilgili askeri açıdan sorumlulukları vardır. Buna ulaşabiliyor muyum arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Evet. Ne yapıyorlar? Asker yetiştiriyorlar. Evet, buna ulaşabiliyorum. Devletten bağımsız hareket ederler. Buna ulaşabilir miyim? Hayır, ulaşamam. Neden? Çünkü tımar sahipleri devletin koyduğu kanunlara uymak zorunda ve devlete karşı sorumluluklarını, yükümlülüklerini yerine getirmek zorunda. O zaman bağımsız hareket ettiklerini söyleyemem. Üçüncü öncülüme bakıyorum. Üretimde sürekliliğin sağlanmasına katkıda bulunurlar. Buna ulaşabiliyor muyum? Evet arkadaşlar, toprağı mazeretsiz olarak arka arkaya üç yıl boyunca boş bırakırlarsa, köylüye kötü davranırlarsa toprak ellerinden alınıyor. Evet, buna da ulaşabiliyorum. Dolayısıyla doğru cevabımı bir ve üç olarak hemen B seçeneğinde ne yapıyorum? İşaretliyorum. Evet, bir başka sorumuzda da arkadaşlar bize bir tablo verilmiş ve bu tabloya göre bizden yorum yapmamız istenmiş. Sorumuz sanayi inkılabı ile ilgili bir soru. Tablomuzda sanayi inkılabı öncesinde ve sonrasında yaşanan gelişmeler verilmiş ve sanayi inkılabının hangi alanlarda değişikliğe yol açtığı bize sorulmuş. Şimdi bakalım. Diyor ki sanayi inkılabı öncesinde insan gücüne dayalı üretim yapılıyordu. Sanayi inkılabından sonra makine gücüne dayalı seri üretime geçilmiştir. Sanayi inkılabı öncesinde dağınık bir yerleşim yapısı olduğu görülür. Sanayi devrimi ise nüfusun merkezlerde yani büyük kentlerde toplanmasına yol açmıştır. Sanayi inkılabından önce üretim ve tüketim kısıtlıdır. Sonrasında ise fabrikaların açılmasıyla üretilen ürün miktarı artmıştır. Sanayi inkılabı öncesinde geniş aileler yaygındır. Sonrasında ise çekirdek aile yaygınlaşmıştır. Şimdi bakalım. Acaba sosyal yapıda bir değişikliğe sebep olmuş mu? Evet, verilen bilgilerden buna ulaşabiliyorum. Nasıl ulaşabiliyorum? Aile yapısında bir değişiklikten söz etmiş. Yine dağınık yerleşmeden büyük kentlerin olduğu yerleşmeye geçilmiştir. Evet, sosyal yapıda bir değişiklik olmuş. Ekonomik, evet, üretimde Ciddi köklü bir değişikliğe sebep olmuş. İnsan gücünün yerine makineler almış. Evet, ekonomik anlamda da bir değişiklik var. Üretim hızlı ve seri hale gelmiş. Buna da ulaşabiliyorum. Üçte siyasi diyor. Verilen e, bilgide, tabloda öncesini ve sonrasını değerlendirdiğimde siyasi alanda bir değişiklikle ilgili bir sonuca ulaşamıyorum. Ve doğru cevabımı bir ve iki olarak hemen B seçeneğimde bulup işaretliyorum. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle tarih boyunca toprak konusunu işledik. Ve toprağın ilk çağlardan günümüze kadar ne kadar önemli ve değerli olduğunu gördük. Biz de toprağımızı korumak için üzerimize düşen sorumluluğu yerine getiriyoruz ve topraklarımıza sahip çıkıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.